Sayın Barut.
Sayın Başkan, ülkemizde çiftçi ve esnafından emekli ve işsizine kadar herkes gibi orman köylülerimizde mağduriyet yaşıyor. Geçimini ormancılık faaliyetleriyle sağlayan köylülerimizin mecliste ifade edilmesi gereken bir sorunu var. Saimbeyli ilçemizde kesime uygun ağaçlar için metreküp başına orman köylülerine bu yıl yüz otuz ila yüz otuz beş liralık bir ücret belirlenmiş durumda. Bu rakam geçen sene seksen üç liraydı. Köylülerimiz bu duruma isyan ediyor. Neden? Çünkü geçen sene kesim için kullandıkları mazot altı buçuk liraydı. Bu sene yirmi üç liraya dayandı. Yağ fiyatları yine aynı şekilde fahiş oranda arttı. Peki orman köylüsünün kesim ücreti niye artmıyor? Bu parayla orman köylüsünün mağdur edilmesi doğru değildir. Antalya ve Karadeniz tarafında kesim fiyatı yüksekken Adana bölgesinde düşük olması kabul edilemez. Orman köylüsünün emeği heba edilmesin, ağaç kesim fiyatları yükseltilsin. Teşekkür ediyorum.